Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Kitabı, İlahi Kitaplar Metni Etkinlik Cevapları, sayfa 30, 31, 32, 33, 34, 35. 6. Sınıf Din Kültürü İlahi Kitaplar Metni Etkinlik Cevapları. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 30'dan 35'e kadar. Soru: Kur'an-ı Kerim'in özellikleri hakkında araştırma yapınız. Bulgularınızdan hareketle Kur'an-ı Kerim'i tanıtan bir pano hazırlayınız. Cevap: Kur'an-ı Kerim İslam'ın kutsal kitabıdır ve birçok önemli özelliği vardır. 1. İlahi kaynaklıdır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır ve doğrudan vahiy yoluyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. 2. Korunmuş kitaptır. Kur'an Allah tarafından korunmuş ve hiçbir şekilde değiştirilmemiştir. Yüzyıllardır bozulmadan günümüze kadar gelmiştir. 3. Arapça indirilmiştir. Kur'an fasih Arapça olarak indirilmiş ve dil açısından eşsiz bir ebedi yapıya sahiptir. 4. Evrensel mesajlar içerir. Kur'an sadece Araplara değil, tüm insanlığa hitap eden evrensel bir kitaptır. İçerisinde ahlaki, hukuki, sosyal ve dini öğütler bulunmaktadır. 5. Bütün zamanlara hitap eder. Kur'an her çağda geçerli olan evrensel prensipleri sunar. İslam'ın temel hükümlerini ve insan yaşamını düzenleyen ilkeleri içerir. Bir pano hazırlarken bu başlıkları kısa açıklamalarla birlikte yazabilir, görsel unsurlar, ayetler, hadisler, sanat eserleri gibi destekleyebilirsiniz. Soru: Yukarıdaki ayeti göz önünde aldığınızda Kur'an-ı Kerim sizce ne için Arapça olarak gönderilmiştir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Kur'an-ı Kerim'in Arapça olarak indirilmesinin birkaç sebebi olabilir. 1. Arap toplumuna hitap etmesi. Kur'an ilk olarak Arap toplumuna indirilmiştir ve bu toplumun dilini anlamaları, mesajını kolayca almaları için Arapça gönderilmiştir. 2. Fasih Arapçanın ebedi gücü. Arapça zengin bir dil yapısına ve anlatım gücüne sahiptir. Kur'an'ın mesajlarını bu dilde en güzel şekilde, etkileyici şekilde iletmiştir. Dönemin ebedi yapısı göz önünde bulundurulduğunda Kur'an Arap toplumuna meydan okuyacak derecede güçlü bir dile sahiptir. 3. Evrensel mesajları koruması. Arapça Kur'an'ın asıl mesajını en net ve bozulmadan koruyabilen bir dil olarak tercih edilmiştir. Çünkü her çeviri bazen anlam kaymalarına yol açabilir. Oysa Kur'an'ın Arapça hali tam anlamıyla korunmuştur. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 34 Cevapları. Soru: Kur'an-ı Kerim'e karşı saygınızı hangi davranışlarla gösterirsiniz? Bu davranışlara 3 örnek veriniz. Cevap: 1. Kur'an-ı Kerim'i temiz bir şekilde abdestli olarak okurum. 2. Kur'an'ı yüksek bir yerde muhafaza eder, sayfalarını özenle çeviririm. 3.
Kur'an okurken sessiz olur ve dikkatlice dinlerim. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 35 Cevapları. Soru: Aşağıda yer alan A sütununda ilahi kitaplar, B sütununda da ilahi kitap gönderilen peygamberler verilmiştir. İlahi kitapların önündeki boşluğa isimleri verilen peygamberlerden doğru olanlara ait harfleri yazınız. Cevap: A sütunu Ç, 1. Kur'an-ı Kerim. B sütunu Ç, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. A sütunu E, 2. Zebur. B sütunu E, Hz. Davud. A sütunu A, 3. Tevrat. B sütunu A, Hz. Musa. A sütunu B, 4. İncil. B sütunu B, Hz. İsa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.